Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Çok önemli bir seçim sürecindeyiz. Özellikle C H P ve sosyalist kesim kaybedeceğini görmeye başladığı andan itibaren ülkemizde kaotik bir ortamın oluşması için yalanlarla, algılarla halkı aldatmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabımdan yaptığım şu paylaşım birilerini rahatsız etti. Şunu söylemiştim. Soldan, sağdan, ortadan ne kadar İslam düşmanı, aile karşıtı ahlaksız varsa bilsinler ki on beş Mayıs onlar için sonun başlangıcı olacaktır. Evet, bu bir tehdit değil, tespitti. Bu sözümün İslam düşmanı ve aile karşıtı bütün ahlaksızların tepkisini çekeceğini de biliyordum. Ancak biri var ki herkesten önce üzerine alınıp suçluluk psikolojisiyle kamuoyuna açıklamada bulundu ve sonun başlangıcı sözümü tehdit olarak lanse etti. O zaman demezler mi ki arkadaş, yoksa sen Erdoğan'a sonun başlangıcı dediğinde tehdit mi etmiştin? Ki şurada gördüğünüz gibi Özgür Özel'in açıklaması var. Buradan sana sesleniyorum Özgür Özel. Korkunun ecele faydası yok. Maddi ve manevi değerlerimize savaş açan, sapkınlıkları destekleyen, terör sevicisi ve destekçisi kim varsa hepsi için on beş Mayıs milletimizin ferasetiyle sonun başlangıcı olacaktır. Son dönemlerde sizi, zihniyetinizi ve destekçilerinizi yetmiş yıl aradan sonra ilk defa gördüğünüz iktidar rüyanızdan uyandırıp gerçeklerle yüzleştirdiğimiz için üzgün değiliz. Sözünü ettiğiniz sandık aşağı yukarı yetmiş yıldır şakır şakır C H P zihniyetine hak ettiği dersi her seferinde veriyor ve sizi sandığa gömüyor zaten. Gelin görün ki sizde bunu ne görecek göz var ne de duyacak kulak. Kasımpaşalı olmasak da Diyarbakırlıyız. Biz de sözümüzü sakınmaz, sizin gibi çapulculara papuç bırakmayız. Elhamdülillah elimize üniformalı veya üniformasız hiçbir masumun kanı bulaşmamıştır. Boşuna bizi oraya buraya teröre yakıştırmaya da çalışmayın. Bu konuda siz terör sevicilerin, işbirlikçilerinizin konuşma hakkı hiç yoktur. Çok meraklıysanız size bu ülkede terörün nasıl estirildiğini, kimlerin teröristler ile pozlar verdiğini anlatayım ve halkımız bunları bilsin, tanısın.
Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini Zilan Deresi'nde mitralyözlerle ve süngülerle katlettiği on beş bin masum kadın, çocuk ve yaşlıdan biliyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini Dersim'de zehirli gazlarla, bombalarla katlettiğiniz on binden fazla kadın ve çocuktan biliyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini ahıra çevirdiği camilerden, şapka takmadığı için katlettiği alimlerden, on sekiz yıl zulmen Türkçe okuttuğu ezan-ı Muhammedi'den tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini kontrol ettiğiniz vesayet odakları eliyle üniversite kapılarında ağlattığınız başörtülü kızlarımızdan, katsayı zulmüyle geleceğini çaldığınız İmam Hatipli çocuklarımızdan, eşinin başı örtülüdür diye ihraç ettiğiniz, sürgüne gönderdiğiniz memurlardan tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini halka verdiği sözleri unutan ve siyaseti kendi çıkarına alet eden yöneticilerinizden tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini Kürtlere karşı başlattığınız red, inkar, asimilasyon ve kafatasçı politikalarınızdan tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini altmış bin insanın katili olan örgütle sırf iktidar olabilmek için kol kola girmesinden ve savcı katili eylemcileri öven üyelerinizden biliyoruz. Siz de bunu biliyorsunuz. Halkımız da biliyor. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini genel başkanınızın para kaynağı olarak açıkladığı uyuşturucu baronlarıyla yaptığı işbirliğinden tanıyoruz. Boşuna çırpınmayın. Her çırpındıkça batıyorsunuz. Medeniyet değerlerimizden ve kültürümüzden barışık olan partimiz Hüdapar, tüm planlarınızı geçmişte olduğu gibi bugün ve yarın da boşa çıkaracaktır. Hüdapar'ın meclise girecek olması sizi ve savaş baronu ortaklarınızı çok tedirgin ediyor. Farkındayız. Uykularınız kaçıyor ama haksız da sayılmazsınız. Çünkü hakikatin gür sedası ile inşallah yakında sizi rahatsız etmeye geleceğiz. Evet, her zaman olduğu gibi sandık size sonun başlangıcı için şakır diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.